Bu videoda oldukça özel bir klavye ile karşınızdayım. Havit'in yeni klavyesi gerçek anlamda çok başarılı bir klavye olmuş. Neden bunu söyleyebiliyorum? L C D ekranlı, üç modlu, mekanik ve R G B bir klavye görüyoruz. Kullanım hissiyatı gerçekten çok başarılıydı. Hadi lafı daha da fazla uzatmadan ürün detaylarına birlikte geçelim. Ürün detaylarına geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve eğer yanımdaki bu iyi klavyeyi satın almak isterseniz satın alma linki de yorumlar ve açıklama kısmında bulunuyor. O linke tıklayarak sizler de ürüne ulaşabilirsiniz dedikten sonra geliyorum ürünün tasarım bölümüne. Tasarım olarak baktığımızda aslında gerçekten oldukça şık görünen tam boyu bir klavyeyle karşılaşıyoruz. Numerik tuşlara sahibiz. Klavye Türkçe tuş dizilimini de destekliyor. Numerik tuşların hemen sağ üst tarafında ise L C D ekranımızı görüyoruz. Bu ekran yuvarlak bir yapıda ve ekranın o yuvarlak kısmını döndürerek de kontrol edebiliyorsunuz. Bu kısma biraz daha fazla değineceğim. Nasıl değinebiliriz mesela? Klavye ile alakalı özelleştirmeleri, sesi, aydınlatmayı, bağlantı modlarını ve daha fazlasını çevirme veya basma hareketiyle kontrol edebiliyorsunuz. Saatli ana ekranda ise batarya durumu, tarih, saat ve direkt menüler görülebiliyor. Bu ekran T F T bir panel. İsterseniz dediğim gibi GIF ekleyebiliyorsunuz. Ancak parlaklık olarak baktığımızda çok da yüksek seviyede bir parlaklık deneyimi sunan bir ekran değil kendisi. Evet, klavyeyi konumlandırdığımızda ekranı görmekte bir sorun yok. Beklentiniz bir telefon ekranı kadar parlak bir ekran görmekse doğru klavyede değilsiniz. Ancak bu fiyat bandında böyle bir ekranın böyle bir klavyede karşımıza çıkıyor oluşu bence bu ürün için bir avantaj oluşturmuş. Burada bu arada ufak da bir ekleme yapmak istiyorum. Ekran görünmüyor değil, ekran görünüyor. Ondan yana bir problemimiz yok. Sadece gündüz kullanımlarını direkt ışık alan bir ortamda kullanıyorsanız görmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Yoksa onun dışında akşam oyun oynadığınızda nasıl klavye R G B'niz gayet kendini belli ediyorsa ekranda gayet kendini belli edebiliyor. Ben ekranın sunabildiklerini bu açıda beğendim. Özellikle çevirerek sesi ayarlamak, işte menüler arasında geçiş yaparak kullanım modlarını değiştirmek ürün için oldukça güzel olmuş. Çok fazla ekrandan bahsettim. Hadi gelin birlikte ekranda gezelim. Ekranda neler var? Bunları böyle müzikli bir şekilde görelim.
Evet, ekranda yapılabilecekleri gördünüz. Şimdi sıra geldi tasarımın geri kalan kısmı ile devam etmeye. Burada baktığımızda klavye tek bir renge sahip değil. P B T tuşlarının hissiyatı da gerçekten güzel. Tek renk butonlar görmüyoruz ama ürünün genelinde kullanılan renkler fazlasıyla hoşuma gitti. Ürünün şık ve premium görünmesini sağlamış. Tek renk klavyeleri seven de çok ama böyle kombinasyonlu bir renk yapısıyla karşımıza çıkınca klavyeler göze böyle daha fazla hoş geliyor. En azından benim düşüncem bu şekilde. Buton olarak baktığımızda butonlar orta kısma doğru hafif bir eğime sahip. Yazı yazarken bir zorlukla karşılaşmıyorsunuz. Özellikle butonlara parmağınız gerçek anlamda tam olarak oturuyor ve bu hem oyun tarafında hem de yazı yazma tarafında sunmuş olduğu deneyim açısından bizlere avantaj sağlıyor. Ben çok fazla inceleme yazıyorum hem çalışmış olduğum şirket için hem de bu videoyu izlediğiniz YouTube kanalı için. Yazı yazdığımda gerçekten çok keyifli bir vakit geçirdiğimi söylemek istiyorum. Birazdan zaten ses testine de switchler için geçiş yapıyor olacağız. Burada hoşuma giden detaylara baktığımızda bol bol fonksiyon seçeneğini görüyoruz. Klavyenin üst tarafında genelinde bol bol fonksiyon butonu bulunuyor. Bu fonksiyon butonlarını F N kombinasyonu yardımıyla kullanabiliyoruz ve gerçek anlamda çok fazla kullanışlı butonları burada gördüğümüzü söyleyebilirim. Ürünü yazılıma girmeden de kontrol edebilmek klavye üzerinden mümkün. Toplamda da doksan dokuz adet butonumuz bulunuyor. Şimdi bir klavyeden bahsediyoruz. Klavye dediğimizde ışıksız bir klavye olmaz. Burada tabii ki R G B aydınlatmalara sahip olan bir klavye görüyoruz ve klavyemizin genel olarak R G B ışık parlaklığı, ışık geçişlerindeki yumuşaklık, efektler gerçekten oldukça başarılı. Özellikle gece klavyeye baktığınızda köşedeki L C D ekran, üründeki R G B renkler kendini fazlasıyla belli ediyor. Üründe kullanılan zaten switch türünden de bahsedeceğim. Switch'te saydam bir yapıya sahip olduğu için R G B renkler daha da fazla etrafa yayılıyor. Ben bu konuda ürünün sunduklarını beğendim. Sizler ürünün uygulaması üzerinden de gidip modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bu R G B renk modları arasında geçişi bir diğer türlü de L C D ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Orada menüler karşınıza çıkıyor. Oradan geçiş yaparak istemiş olduğunuz efekti de aktif edebiliyorsunuz. Bir ekran koyalım, saat görünsün gibi düşünmemişler. Ekran üzerinden klavyeyi, bilgisayarımızı çok kolay kontrol edebilmek adına böyle bir yapı geliştirmişler. Gerçekten takdir ettim. İlk defa ekranlı bir klavye kullanıyorum ve sunabildikleri hoşuma da gitti açıkçası. Switch türüne geldiğimizde ise gri marka Jerrzi Switch'i burada görüyoruz. Tepkime süresi gayet iyi, double tap kolay, aşırı sesli değil ancak kullanması keyifli bir switch. F P S kullanıcıların tercih edebileceği bir switch türü kendisi. R G B uyumu da güzel. Az önce zaten bahsetmiştim. Saydam yapısı nedeniyle ışıklar daha fazla etrafa yayılabiliyor ve bu switch bizlere elli milyonluk bir tık ömrü veriyor. Buna da ek olarak ses konusunda Blue Switch'e nazaran ses çok daha az ama mekanik switch'lerin vermiş olduğu o sesi de, o hazzı da alabiliyorsunuz. Tam olarak böyle sessiz bir klavye diyemem. Hani yazı yazdığınızda, oyun oynadığınızda sizlere böyle gerçekten doygun bir deneyim veriyor ama şıkır şıkır olan bir klavye de değil. Bence böyle olması daha mantıklı. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ben bekarken de Blue Switch klavye hiç kullanamadım. Evlendiğimde de Blue Switch kullanamıyorum. Nedeni şu, çünkü etrafa çok fazla ses yayıyor ve evin içinde gerçekten şıkır şıkır bir ses duyuyorsunuz.
Böyle bir derdiniz varsa bu görmüş olduğumuz klavyede kullanılan switch yapısı nedeniyle etrafı çok da rahatsız etmeden hem yazı yazma hem de oyun deneyiminizi sürdürebiliyorsunuz. Üründe ek olarak gasket yapısını görüyoruz. Conta montajlı olmasından ötürü sesi, hissiyatı, titreşim davranışı doğrudan etkilenmiş. Daha tok bir sesi bizlere veriyor. Daha yumuşak bir tuş basımı yapıyoruz ve titreşim ve yankı tarafında da azalma durumu söz konusu. Şimdi belli başlı markaların klavyelerini kullanmışsınızdır illaki. Bu bahsetmiş olduğum olumsuzlukları yaşamanız gayet mümkün. Çünkü her fiyatta farklı deneyim karşımıza çıkıyor. Bu klavyenin fiyatı da öyle çok da uygun fiyatlı bir klavye değil. Ancak özellikleri açısından bakılınca kendi fiyatı içerisinde dolu bir klavye. Şimdi merak edilen kısım oyun deneyimi. Oyun tarafında nasıl? Açıkçası tepkime süresi açısından herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Yani tam F P S odaklı bir kullanıcıya hitap eden bir switch türünü bizler burada görüyoruz. Markayı araştırdığımda iki bin yirmi bir yılında kurulan ancak yeni olmasına rağmen ortaya çıkardığı ürünlerle birlikte de güzel işler yapan bir firmayla karşılaşıyoruz. Benim ilk defa karşılaştığım bir switch markası. Ancak sunmuş olduğu deneyim, hissiyat fazlasıyla hoşuma da gitti. Bunu da eklemek istiyorum. Ve switchlerden hazır basmışken ufak bir ekleme yapacağım. E S C butonuna baktığımızda bizler burada bir Havit logosu görüyoruz. Kutudan çıkan ek olarak klavyeye uygun bir E S C butonumuz da bulunuyor. Bunu çıkartıp yerine onu da takabiliyorsunuz. Çıkarmak için aparatımız da yine kutu içerisine konumlandırılmış durumda. Oyun deneyimine geri dönecek olursak en başta da bahsettiğim gibi tuş yapısı nedeniyle parmaklarımız tam olarak ortaya noktaya gelebiliyor ve oyundaki hızlı hareketlerde elimizin kayması, butonun sağa sola sallanması durumlarıyla karşılaşmıyoruz. Ürün genel olarak bu tarafta beni memnun edebildi. Yazı yazma tarafında da dediğim gibi günde nereden baksanız iki bin üç bin kelimelik hem haber hem de metin yazıyorum. Ve bu kullanımımda da ya keşke şurası şöyle olsaymış, ergonomik yapısı bana şurada hitap etmiyor dediğim bir durumla karşılaşmadım. Hem switch tarafında hem de genel sunabilirlikleri tarafında benim hoşuma gitti. Hatta bu ürünün en fazla hoşuma giden detaylarından bir tanesi bağlantı modları tarafında karşımıza çıkıyor. Bu ürün üç farklı bağlantı modunu destekliyor. Nasıl kullanabiliyoruz? Bir kablolu kutudan çıkan bir nokta sekiz metrelik, bir tarafı U S B A, bir tarafı U S B C olan kablo ile birlikte kullanabiliyoruz. İki, Bluetooth üzerinden kullanabiliyoruz. Klavyemizin ikinci bağlantı modu bu. Üçüncü de ürün üzerindeki iki nokta dört gigahertz dongle yardımıyla ürünü kablosuz olarak kullanabiliyoruz. Klavyenin hemen şu görmüş olduğunuz sol kısmına bir yer açmışlar ve içerisine manyetik iki nokta dört gigahertz dongle'ı koyabileceğimiz bir yuva yapmışlar. Yani ben ürünü Bluetooth'la kullanırsam dongle kaybolmasın, içinde kalsın ya da kablolu kullanırsam dongle'ın nerede olduğunu aramakla uğraşmayayım diye böyle bir yapı kullanmışlar. Bu bahsetmiş olduğum dongle'ın üst tarafına baktığımızda iki tane U S B C portu ve bir tane butonla karşılaşıyoruz. U S B C portu üzerinden mesela üzerine baktığımızda bir tane monitör işareti var. Oradan kablolu bağlantı yaptığınızda direkt olarak bilgisayarınızda eşlenik şekilde kullanabiliyorsunuz. İkinci port da şu işe yarıyor. Diyelim ki sizler dongle ile beraber kullanıyorsunuz ama ürünü şarj etmeniz gerekiyor bir yandan da. O porta bağladığınızda bilgisayara kablolu şekilde bağlanmıyor. Sadece gücü çekebiliyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. En sağ kısma geldiğimizde ise on off butonu ile karşılaşıyoruz. Sağ sol hareketleriyle birlikte ürünü açıp kapatabiliyoruz dedikten sonra gelin birlikte şimdi switch testine geçiş yapalım.
Sıra geldi uygulama hakkında konuşmaya. Ürün uygulama linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. O linke tıklayarak sizler de ürünün uygulamasını indirebilirsiniz. Şimdi uygulamaya dönecek olursak burada aslında kolay, sade bir uygulama ile karşılaşıyoruz. Direkt olarak ürünü buradan kontrol edebiliyoruz. Neyini kontrol edebiliyoruz? Her şeyini. Makro atamaları, ürün üzerindeki tüm butonlarla alakalı ek özelleştirmeler, ekranla alakalı özelleştirmeler, her şeyi yine bizler bu uygulama üzerinden kontrol ediyoruz ve uygulamayı kullanması oldukça kolay. Genel olarak bakıldığında sade bir uygulama bizlerin karşısına çıkmış. Benim burada her videomda söylediğim gibi Havit'e tek bir tavsiyem var. Umarım ilerleyen günlerde bir uygulama yaparsanız o uygulama ana hub olur ve bizler Havit'in diğer farklı ürünleri için hepsini ayrı ayrı yazılım indirmek yerine tek bir uygulamadan hepsini kontrol edebilir hale geliriz. Benim Havit tarafında uygulama açısından beklediğim tek şey bu. Ama ürünün uygulamasına baktığımızda gayet kontrol edilebilir, sade, kolay bir arayüzle de karşılaştığımızı ekliyorum diyorum ve yavaştan videoyu kapatıyorum. Sizler Havit'in yeni oyun klavyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz satın alma linki yorumlar bölümünde diyorum ve videoyu kapatıyorum. Başkaları görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.